Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ford Focus Sedan'ı neden tekrar test? Herkese selam arkadaşlar. İkinci el piyasasıyla alakalı çok yakın bir dönemde zaten bir video paylaştım. Eğer izlemediyseniz onun linkini de şurada bir yere bırakacağım. Yine elime bu piyasayla alakalı, yani ikinci el otomobillerle alakalı, otomobil fiyatları ve piyasasıyla alakalı işte veri ve analiz yapan bir şirketin, Cardata'nın verilerini sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videomuzda onlardan bana böyle bir bilgi gelmişken sizlerle de paylaşmak istedim. Bu noktada sizlerden ricam, bu bizler açısından artık çok önemli. Videomuzu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bir de zil butonunu aktif etmeniz arkadaşlar. Eğer ki beğenmezseniz videoyu, bu yaptığımız videoların hiçbir anlamı kalmıyor ne yazık ki. Sadece benim değil, tüm ekibimizin özel ricası sizlerden yaptığımız emekler lütfen boşa gitmesin. Bu anlamda desteğinizi bekliyoruz. Şimdi Cardata ile alakalı kendilerinin paylaştığı bilgileri hemen hızlıca paylaşmak istiyorum sizlerle de. Önümde bilgisayarım var. Otomotiv sektörünün en büyük veri ve analiz şirketlerinden birisi olduklarını söylüyorlar. Türkiye'de satılan tüm sıfır otomobillerin model, donanım, tip, renk opsiyonlarına kadar, yani bu önemli bir detay bence. Aklınıza gelecek her şeyi veri havuzunda toparlıyorlarmış. Ama özellikle ikinci el pazarına daha hakim olduklarının altını çizmişler. Bunu da analiz ediyorlar. Ve hani bu analizleri de sadece dijital ortamda yapmıyorlarmış. Sahada bile ekipleri varmış. Böyle bir bilgi de var. Cardata ile alakalı bir aplikasyon da var bu arada. Telefon aplikasyonları. Oradan da siz bu gibi şeylere meraklıysanız kendilerini takip edebilirsiniz. Yani piyasada olup biteni o uygulama üzerinden de görebiliyorsunuz. Şimdi videomuzun konusuna çok daha yakından bir bakalım. Videonun da başında bahsettiğim gibi fiyatı en çok artan 10 otomobili sizlere aktaracağım. Hem de oranları, donanımları ve kilometre bilgileriyle, yani bu kadar detaylı bir analiz yapılmış. O yüzden benim çok ilgimi çekmişken sizlerle de paylaşmak istedim. Hangi periyotta o çok önemli. Aralık 2009 ila Nisan 2020 döneminde, yani yaklaşık olarak son 4 aylık periyodu araştırmışlar. Şimdi gelin bir başlayalım bakalım neler varmış listede. Ben çok şaşırmadım açıkçası. Yani tam böyle beklediğim gibi bir liste olduğunu söyleyebilirim. Premium segmentten sadece bir otomobil var. O biraz şaşırttı ama onun da hakikaten piyasada çok döndüğünü, çok alsat olduğunu biliyordum. Şimdi listeye gelin 10. sıradan başlayarak bakalım. 10. sırada listeye giren otomobil Ford Focus 1.5 dizel titanyum donanım seviyesinde. Donanım seviyesi çok önemli. Bunun nedenini sizler de birazdan anlayacaksınız. Ve otomatik şanzımanlı, ortalama 75.000 kilometrede Ford Focus bu dönemde en çok işte artış yapan 10. otomobil olarak bu listeye giriş yapabilmiş. Hatta fiyat tahmini bile verilmiş burada. Mesela 2019 Aralık döneminde Ford Focus 122.700 bin lira iken günümüzde artık 146.100 liraya çıkmış seviyede fiyatı, yani bu denli bir artış olmuş Focus tarafında.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere Ford Focus Sedan'ın testinden sesleniyorum. 9. sırada ise 2016 model bir Dacia Duster var. 1.5 dizel 4x4 çekiş sistemine sahip ve ambiyans donanım seviyesinde ve manuel şanzımanlı ki zaten hani 4x4'ler eğer ki bu bakımdan bir değişiklik yapmadıysa Dacia sadece manuel şanzımanlı geliyordu ve ortalama 60.000 kilometrede. Onun fiyatında da şöyle bir değişim olmuş. 88.000 ila 106.000 liralık bir değişim olmuş. Yani 88.700 liradan daha doğrusu 106.000 liraya yükselmiş bu 4 aylık periyotta. 8. sırada ise arkadaşlar 2015 model bir Citroen C-Elysée var. Hakikaten C-Elysée de bayağı bir piyasada sevilen bir otomobil. Bu arada bu listede yer alan, bakayım bir eksiklik olmasın, otomobillerin hemen hemen hepsinin videosu da kanalımızda mevcut. Bu video içerisine bağlantıları bırakırız. Açıklama kısmına bağlantılarını bırakırız. İzlememiş olanlarınız varsa yeniden izleyebilir. C-Elysée de zaten 1.6 dizeliyle haliyle daha çok böyle şirket kullanımında çünkü yer alan bir otomobil. 1.6 dizeliyle listeye girmiş. Manuel şanzımanlı 75.000 kilometrede bir C-Elysée'de nasıl bir artış olmuş biliyor musunuz? 2019 Aralık'ta 61.400 lira iken bu otomobil günümüzde 73.600 liraya yükselmiş fiyatı. Yani yaklaşık olarak böyle 11.000 12.000 liralık bir fiyat artışı olmuş Citroen tarafında. Listenin 7. sırasında 2015 model Volkswagen Jetta var. 1.6 dizel motorlu, Trendline donanım seviyesinde, yani giriş donanım seviyesinde dizel zaten olduğunu söyledim. Otomatik şanzımanlı Jetta'da iyi prim yapmış. 75.000 kilometrede ortalama Jetta'lar iyi prim yapmış durumda. 109.700 liralardayken Aralık ayında günümüzde artık 131.000 liralar seyrine çıkmış durumda. Yani bayağı bir paraya 30-32 bin lira prim yapmış zaten. Ya ben bu rakamları görünce de çok şaşırmıyorum ama bu kadar kısa dönemde bu denli fiyat artması insanı biraz şaşırtıyor. Bu standart bir kompakt sedan diyebilirsiniz. Fakat hani bunları yapabilen, daha size farklı sürüş opsiyonları sunabilen rakipleri olmasından dolayı Jetta'nın. Listenin 6. sırasında yine bir Volkswagen var. Zaten ülkemizi bırakın dünya genelinde de en çok popüler olan hatchback'lerden, tercih edilen hatchback'lerden birisi kendisi, kompakt hatchback'lerden birisi kendisi daha doğrusu.
1.6 dizel motoruyla Midline Plus donanım seviyesinde ve manuel şanzımanla. Yani buna ben mesela biraz şaşırdım. Golf'ün de yine otomatiğiyle biraz daha böyle hani prim yapmasını beklerdim ben. Ama buna biraz şaşırdığımı söyleyebilirim. Ortalama 90 bin kilometredeki bir Golf baz alındığında Aralık 2019 döneminde fiyatı 95.600 lira iken arkadaşlar 115.500 liraya yükselmiş. Yani burada da nereden baksanız 20.000 liralık bir fiyat artışı söz konusu. Yani bayağı bir prim yapmış. Listemizin 5. sırasına baktığımızda 2017 model bir Hyundai i20 var. i20 var ve benzinli versiyonuyla listeye girmiş. Ha tamam. 1.4 benzinli style donanım seviyesinde otomatik şanzımanlı ve ortalama 45.000 kilometredeki bir i20 98.000 ila 118.800 liralık fiyat artışına gitmiş. Yani yaklaşık olarak burada da 20.000 liralık bir fiyat artışı olmuş. i20'nin ben şuradan bir avantajı olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Genelde insanlar hani bu segmentte işte dizel otomatiği de tercih etmek istiyorlar ama dizel otomatikler i20'nin bu benzinli otomatiğine nazaran çok daha pahalı kaçıyordu her dönemde, yani sadece günümüzde değil. O yüzden i20 bu segmentte bu benzinli otomatik versiyonuyla gerçekten iyi bir satış performansı yakaladı ilk çıktığı günden bu yana. Ve dördüncü sırada listenin tek premium markası var arkadaşlar. Ya bu beni çok şaşırtmadı ama listedeki tek premium olması biraz enteresan. Bunun yanında bir ne bileyim Mercedes'in de farklı bir modeli olabilirdi diye insan düşünüyor ama yani hakikaten bu otomobilin çok prim yaptığını ben de biliyorum. Çok piyasada dolaştığını da biliyorum. 2011 model BMW 5 serisi. F10 kasa olarak da bildiğimiz otomobil 520 dizeliyle tahmin edebileceğiniz gibi ve M paketiyle, M Sport paketiyle çok fazla prim yapmış durumda ki o paketle oldukça fazla ülkemizde. Dizel motorlu zaten söylememe gerek yok. Otomatik şanzımanlı. Ortalama 135.000 kilometredeki bir F10 520 dizel arkadaşlar. Aralıkta 191.300 lira iken günümüzde artık 4 aylık bu süreçte, daha doğrusu günümüzde diyorum yani. Sadece 4 ayda kaç para prim yapmıştır biliyor musunuz? Söyleyeyim hemen. Yaklaşık olarak 40 bin lira prim yapmış. 233.300 liraya yükselmiş durumda fiyatı. Yani premium segmentte bu makas çok daha fazla artıyor haliyle. Bunun da en bariz örneklerinden birisi bu BMW örneği.
Üçüncü sıraya geldik. Podyumu görmeye başlıyoruz ufak ufak. Yine bu üçüncü sırada bir Dacia Duster var. Yine 1.5 dizel, yine 4x4 ve işte manuel şanzımanlı 75.000 kilometrede. Önceki mesela 60.000 kilometrede, bu 75.000 kilometrede. Ama öncekinden farkı donanımı. Önceki donanım, tekrar altını çizeyim, ambiyans donanım seviyesiydi. Önceki dediğim 9 numaradaki otomobil Dacia Duster ambiyans donanım seviyesiydi. Buradaki Dacia Duster ise Laureate donanım seviyesi. Yani böyle bir fark var. Özellikle listenin yukarılarında daha düşük donanımlı otomobillerin daha fazla prim yaptığını görüyoruz. Buradaki fiyat artışı da şöyle 100 bin liradan 123 bin liraya çıkmış. Yani arada yaklaşık olarak 23 bin liralık bir fiyat artışı olmuş. Ve geldik listenin 2 numarasına. Listenin 10. sırasında bir Ford Focus vardı hatırlarsanız. İkinci sırada da bir Ford Focus var. Hatta aynı yıl, model yılı aynı, motor aynı, şanzıman tipi aynı, 1.5 dizel otomatik bu da ve kilometre bile aynı. 75.000 kilometrede. Ama donanım burada farklı. Burada Trend X donanım seviyesinde bir Ford Focus görüyoruz. 10. sıradaki Ford Focus'un ise Titanium donanım seviyesi vardı. Yani daha boş otomobillerin bu liste özelinde konuşursak eğer biraz daha fazla çok ufak farklı da olsa prim yaptığını görüyoruz. Peki bu ufak fark ne? Onu da bu noktada söylemekte fayda var bence. 103.600 liradan 128.200 liraya yükselmiş mesela Trend X donanım seviyesindeki bir Focus. Peki Titanium olduğu zaman nasıl bir fark vardı? Orada da 122.000 ila 146.000 liralık bir fiyat farkı vardı. Yani burada yaklaşık olarak 24.000 lira iken fiyat artışı, ikinci sıradaki Focus'a baktığımız zaman 25.000 hatta 25.900 lira gibi bir fiyat farkı olduğunu görüyoruz. Yani arada yaklaşık 2.000 liralık bir fiyat avantajı olmuş düşük donanımlı Focus tarafının. Bunu yüzdesel olarak da hatta bir orana vurmuşlar. %23.75'lik bir artış varken Trend X donanım seviyesindeki Focus'un Titanium donanım seviyesindeki Focus'ta %19'luk bir fiyat artışı gözlemleniyor ve listenin geldik bir numarasına. Bu listedeki, bakıyorum yanlışlık olmasın tekrardan, tek Japon otomobil ve çok popüler bir otomobil. Son nesili de çok başarılı bence. İyi satış rakamları elde ediyor. 2016 model Honda Civic listenin zirvesine oturmuş durumda. 1.6, hangi motor tipi dememe gerek yok. Birçoğunuz şimdiden tahmin etmiştir. 1.6 VTEC ve Eco versiyonu, yani LPG'li versiyonu çok prim yapmış ve Elegance donanım seviyesindeki versiyonu çok prim yapmış durumda. Otomatik şanzımanlı versiyonu haliyle. O çünkü çok seviliyor, oldum olası ülkemize Civic'in. 60.000 kilometrede bir Civic Ele alındığı zaman 2019 Aralık döneminde fiyat 123 bin lira iken 2020 Nisan döneminde fiyat 152.600 bin liraya yükselmiş durumda. Yani %24'lük bir artış oranıyla listenin zirvesine oturmuş durumda Honda'nın Civic'i. Evet, Aralık 2019 Nisan 2020 döneminde ortaya çok şaşırtıcı olmayan böyle bir liste ortaya çıkarmış Cardata. Yani ben çok şaşırmadım bu listede gördüğüm otomobillere. Bu konuyla alakalı sizlerin de ama mutlaka yorumlarını alt tarafa bekliyorum arkadaşlar. Sizin de zaten birçoğunuz meraklısınız haliyle otomobillere. Hangi otomobillerin daha çok prim yaptığını ve bunun sebeplerini yorum kısmına mutlaka bekliyorum. Ayrıca hepinizin konu önerilerini de alt tarafa bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyoruz her zaman. Malum bu dönemde de çok zamanımız oluyor bunun için. Bu gibi başka konularda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. <laughs> Ya biraz iş icabı hocam.